Almanya'da neonazi grupların propaganda yapmak için kullandığı konuların başında İslam karşıtlığı ve ülkedeki ekonomik sorunlar geliyor. Ancak son yıllarda 1 Mayıs veya 1 Eylül Barış Günü gibi tarihi günlerde ırkçıların provokasyon yaratmak için kullandığı konular arasında. Irkçı gruplar bu günleri vesile ederek bazı toplumsal mesajlar vermeye çalışsalar da milliyetçi propagandalar eşliğinde güç gösterisi yapıyorlar.
Am Samstag in Dortmund gehen wir auf die Straße, um gegen
Almanya'nın en büyük eyaleti olan ve en fazla göçmen nüfusu barındıran Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti de son yıllarda sık sık ırkçıların eylemlerine sahne olmakta. Neonazilerin bu girişimleri birçok kentte halkın ırkçılığa karşı tepkisinin artmasını da beraberinde getiriyor. Geçtiğimiz 1 Eylül günü eylem yapmak isteyen ırkçılara karşı Dortmund, Bochum ve Gummersbach gibi birçok kentte yapılan ırkçılık karşıtı eylemler de bunun bir göstergesi oldu. Sendikalar ve çeşitli kitle örgütlerinin çağrısıyla yapılan bu eylemlerde ırkçılık lanetlendi ve ırkçı faşist gruplara izin verilmeyeceği mesajları öne çıktı. Halktan gelen yoğun tepkiler üzerine Federal Eyalet Anayasa Mahkemesi Dortmund'da ırkçıların gösteri yapmasını yasakladı. Buna rağmen kentte miting ve yürüyüşler yapan demokratik kitle örgütleri ve vatandaşlar ırkçılığa karşı seslerini duyurdular. Irkçı Parti NPD'nin Bochum'da İslam değil güvenlik sloganıyla düzenlediği eyleme karşı çeşitli örgüt ve inisiyatiflerin çağrısıyla bir protesto eylemi yapıldı.
Und zwar quer durch alle politischen Lager. Hauptsache, wir sind alle gegen rechts.
Halkın sokağa çıkarak neonazilere tepki gösterdiği kentlerden biri de Köln yakınlarındaki Gummersbach'tı. Irkçılara karşı yapılan eyleme çok sayıda Türkiye kökenli göçmenin katılması da dikkat çekti. Sendikalar, çeşitli siyasi partiler ve ırkçılık karşıtı inisiyatiflerin birlikte düzenlediği eylemde Gummersbachlılar slogan ve pankartlarla ırkçıları protesto ettiler. Yapılan konuşmalarda Gummersbach'ta insanların yerli ve göçmenler olarak yıllardır barış içinde yaşadığına dikkat çekildi ve milliyetçi bölünmeye izin verilmeyeceği dile getirildi.
Ich bin der Meinung, und das schon seit vielen Jahren, dass Oberberg bunt ist.
Yıllardır bu bölgenin kahverengi değil, renkli olduğunu söylüyoruz.
Dass wir alle heute hier sind, das aufrechtzuerhalten, eine sehr sehr viele Menschen sind von allen hier zusammen zeigen, dass wir hier nicht willkommen sind, eine andere Meinung.
Bunun böyle kalması için de bugün bir aradayız ve tüm uluslardan insanların burada olmasından mutluluk duyuyorum. Bu şekilde ırkçıları, faşistleri burada istemediğimizi gösteriyoruz.
Faschisten, die können wir Hier nicht brauchen. Danke.
Das hat uns ziemlich überrascht, weil die bisher sich nicht getraut haben, sowas zu machen. Aber sie sind dabei, versuchen sich viel stärker zu formieren im Oberbergischen.
Nazilerin Gummersbach'ta böyle bir şey yapmalarına şaşırdık. Zira bugüne kadar böyle bir şeye cesaret edememişlerdi.
Und deswegen haben sie jetzt versucht, jetzt in Gummersbach eine Kundgebung zu machen. Wir haben großes Glück, dass parallel dazu eine Rallye ist, sodass sie nicht in die Innenstadt auf dem Parkplatz gegenüber der Polizei mussten.
Buna karşın Gummersbachlıların güçlü bir şekilde onlara karşı çıkarak protesto etmeleri sevindirici. Nazilere karşı daha aktif mücadele etmemiz gerekiyor.
Aber es ist auch sehr deutlich, dass sich viele Gummersbacher Oberberger dagegen wehren, dass wir das gar nicht zulassen wollen.
Halkın yoğun protestosu yüzünden neonaziler eylemlerini polis kordonu altında yapmak zorunda kaldılar ve polis eşliğinde kentten çıkarıldılar.
Etwas zu den Demonstranten in dieser Stadt gegen die Faschisten zu sagen hätte.